Herkese merhabalar. Bugün işlem tablosu ya da akıl oyunlarındaki adıyla Kendoku sorusuyla karşınızdayız efendim. Şimdi bu Kendoku sorusunda 1'den 5'e kadar olan sayıları her satır ve her sütunda birer kez kullanarak tabloyu dolduracağız. Burada koyu çizgilerle belirtilen her bölgede sayıyı o belirtilen işaretle elde etmeye çalışacağız. Mesela 9 sayısını nasıl elde edebilirim? Hazır göstermişken 3 çarpı 3 çarpı 1 şeklinde elde edebilirim. Bölgelerde tabii rakam tekrarı olabilir. Mesela 3, 3, 1 sayılarını ben bu bölgeye koyacağım. Ama satır ve sütunda sayıların tekrar etmemesi gerektiğinden ben bu 3, 3, 1 sayılarını ancak bu şekilde yerleştirebilirim. Şimdi mesela 20 sayısına bakarsam 4 kere 5'in ben 20 olduğunu biliyorum. 6 sayısı içinde 6 yok tabi. 1'den 5'e kadar, onun için 2 ile 3'ün çarpımı, 20 yine 4 ile 5'in çarpımı, işte 3 sayısı 1 ile 2'nin toplamı, işte 5 sayısı 1 ile 5'in çarpımı. Mesela şuradaki sayıyı ben bulabilirim. Şimdi ilk satırda 1, 2, 3, 5 sayılarını kullandığıma göre buraya 4 kalıyor. 4 ile neyi toplarsam 7 yapar. 3'ü toplamam lazım. Şurada eksi 4 görüyorum. 5 ile 1'in farkı bana 4'ü verecektir. Yine ilk sütuna bakarsam buranın 2 olduğunu görürüm. Şuradaki 1'den de görebilirdik aslında ama buradaki 2 de çıktı. Ben buraya 2 yazamam ya da aynı şekilde buraya 1 yazamayacağım için sırasıyla buraya 2, 1 yazmam gerekiyor. Yine 5. satıra bakarsak buranın 3 olduğunu görürüz. 1, 2 sayılarını kullandık. 4 ve 5 burada kullanılacak. O zaman orası 3 olmalı. O zaman 4 tane 3 yerleştirdim. Kalan 3 burada olmalı. Dolayısıyla burası 2 derim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. 12 sayısı var. 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı 15. O zaman benim şu iki kutuya yazacağım sayıların toplamının 3 olması gerekiyor. 1'den 3'ten 2'yi çıkarttığım zaman 1 buluyorum. Demek ki burası 1'miş. 1 ile neyin farkı bana 1'i veriyor? 2 yazmam lazım. Başka bir ihtimal yok. Yine şu 12'yi elde etmek için 4 ile 5. Şuradaki 1'den dolayı buraya 1 gelemiyor. Dolayısıyla bu bölgedeki 1 burada olmak zorunda. 5 de burada. 5'i yerleştirdik. Buraya 5 gelemeyecek. 4 gelmesi lazım. 5'i yazdım. Yine 4, 5 aynı şekilde. Sütunları tamamlarsam yine sudoku mantığıyla 4'ü yerleştirdim. Buraya 4 gelmeyecek. 5, 4, 1, 5. Satırları tamamladığımda böyle oluyor çözüm. Umarım yardımcı olmuştur çözüm. Başka soruların çözümüyle görüşmek üzere.